Bu kızların hepsi tonlu vücuda sahip. Bacaklarınız incelir. Kural bir. Bunu mutlaka yapın. Tonlu vücudun anahtarı. Herkes tonlu vücuda sahip olabilir. Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar çok güzel bir konu. Çünkü tonlu vücut nedir ve nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Tonlu vücut nedir? Hemen ekrana fotoğraflarını bırakayım arkadaşlar. Bu kızları zaten Instagram'da, TikTok'ta, Pinterest'te bolca görüyorsunuzdur. Ve her baktığınızda kesin diyorsunuzdur ki bu kızların hepsi kardeş mi? Çünkü yani bu fizikler birbirinin aynısı gibi. Zor bir fizik tipi, genelde çoğu kişinin, çoğu kızın hayal ettiği fizik tipi. Fakat gerçekten hepsi birbirine benziyor. Bu yapılabilen bir şey mi? Ben size cevabını vereyim. Evet arkadaşlar. Bilmeniz gereken birkaç taktikten sonra siz de böyle tonlu vücuda sahip olabilirsiniz. Bu kızlar gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi incecikler. Belleri incecik, göbekleri yok, karın kasları var, bacakları incecik, sanki boyları hepsinin bir seksenmiş gibi duruyor. Ve yabancılarda, yani bunu ben söylemiyorum, yabancılarda buna genel olarak tonlu vücut deniliyor. Herkes yapabilir diyorum çünkü hemen kendi before ve after'ımı da bırakayım ekrana. Gördüğünüz gibi before halinde ben endomorf vücut tipine sahip biriyim. Tonlu vücudu çok araştırdım ve tabii ki kendim de uygulamadan önce de çok fazla şey öğrendim. Hepsini size anlatacağım bugün. Siz de gerçekten tonlu vücuda sahip olabilirsiniz. Çünkü ben diyordum ki yok, yani ben endomorf vücut tipine sahip biriyim. Kilo aldığımda, yağlandığımda göbek bölgesinden, bel çevresinden, üst bacaklardan, kollardan falan alıyorum. Diyordum ki yani yok herhalde, yani tonlu vücuda gerçekten sahip olamayacak kişilerden biri benim diyordum. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi ekrana diğer before after fotoğraflarımı da bırakacağım. Gerçekten herkes tonlu vücuda sahip olabilir. Sadece yapması, yani yapmanız gerekenleri bilmeniz gerekiyor. Şimdi hemen siz videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de hemen size tonlu vücut nasıl yapılır onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar ekrandaki bütün bu kızlara bakalım ve bu kızların ortak özelliğini bulalım. Bu kızların hepsine baktığımız zaman arkadaşlar bu kızların ortak özelliği birinci olarak hepsinin yağ oranının düşük olması arkadaşlar. Yani görüyorsunuz zaten ben kendi kilolu halimde de kendime aynaya baktığımda bu tonlu vücutla kıyasladığımda diyordum ki Ayşe, birincisi bu vücuttan farklı olarak senin yağ oranın yüksek. Yani eğer yağ oranınız yüksekse göbeğiniz vardır zaten, bacağınız kalındır, ne bileyim işte kollarınız kalındır, yüzünüz kalındır. Zaten tonlu vücuda uzak duruyorsunuzdur. Ben de öyleydim çünkü. Bu kızların da ortak noktası ilk olarak, yani birinci olarak vücutlarındaki yağ oranları gerçekten düşük. İkinciye gelirsek, evet vücutlarındaki yağ oranları düşük fakat kas oranları düşük değil. Yani skinny fat değil hiçbiri. Kas oranları da yüksek arkadaşlar. Yani kas oranlarını ya korumuşlar ya da aksine kas kazanmışlar. Ben size hep söylüyorum, kas kaybetmemek gerekiyor kilo verirken. Kaslarınızı korumanız, hatta kasları kazanmanız gerekiyor. Yoksa skinny fat olursunuz diye. Bu kızlar şimdi eğer kas kazanmamış olsalardı, yani bir kas kütleleri olmamış olsaydı muhtemelen skinny fat olurlardı ve tonlu vücuda sahip olamazlardı. Çünkü ne kadar zayıf olurlarsa olsunlar cılız dururlardı. Göbekleri mesela çıkardı. Çünkü bana mesaj atan çok fazla kişi oluyor. kırk yedi kiloyum, kırk altı kiloyum ama göbeğim var hala. Hiçbir şekilde karnım dümdüz değil, karın kaslarım falan belli değil.
Neden bu böyle? Yani çok zayıfım ama neden göbekliyim diyorlar. Çünkü arkadaşlar skinny fat oluyor o kişiler. Yani o kişiler evet yağ oranlarını azaltıyorlar ama kas da kaybediyorlar bu esnada. O yüzden hala göbekli oluyorlar ama bu kızlara bakarsak eğer bu kızların ortak noktalarında kas kaybı yaşamamaları da var. Bir diğer ortak özelliklerine bakarsak arkadaşlar üçüncü olarak hepsinin kasları çok ince ve çok uzun. Yani sanki bu kızların böyle birileri kaslarını almış böyle çekip uzatmış gibi. Bir metre olan kas sanki bu kızlarda iki metreymiş gibi duruyor. Şimdi diyeceksinizdir ki belki hani nereden biliyorsun, belki de çok uzun boylulardır. Arkadaşlar ben bu kızların çoğunu takip ediyorum ve her <laughs> mecradan takip ediyorum. Özellikle kilo alma dönemimde gerçekten böyle tonlu vücuda sahip olan ve bunu nasıl yaptığını paylaşan bütün kızları takip ediyordum. TikTok'tan, YouTube'dan, Pinterest'ten, artık dediğim gibi sosyal medyada ne kullanıyorlarsa her mecradan takip ediyordum. Genelde çoğu nasıl kilo verdiler, nasıl işte tonlu vücuda sahip oldular, hangi antrenmanları yapıyorlar hepsini paylaşıyor. Ben çok fazla şey öğrendim. Ve genelde benim Instagram'da yaptığım gibi bazen Instagram'da soru cevap yapıyorlar ve genelde çoğunu arkadaşlar boyun kaç diye sorulduğunda işte kimisi diyor bir altmış altı, kimisi diyor bir altmış dokuz, kimisi diyor bir altmış yedi. Ama fotoğraflarda ya da videolarda fark etmez. Bu kızlara baktığımızda bu kızlar bir seksen gibi duruyor arkadaşlar. Gerçekten çok uzun duruyorlar ama yani boyları çok kısa demek istemiyorum da boyları standart. Ben de bir altmış altı ya da bir altmış yedi falanım. Boyları normal arkadaşlar. Çok çok uzun değil. Fakat çok uzun duruyorlar. Çünkü kasları ince ve uzun. Yani daha doğrusu buna göre besleniyorlar ve antrenman, spor programları da buna göre. Ne yapıyor bu kızlar? Neler yiyorlar? Hepsini sizinle paylaşacağım arkadaşlar ama bir diğer ortak özellikleri de kaslarının ince ve uzun olması. Bir diğer dördüncüsü de bu kızların hepsinin belli bir rutini var arkadaşlar. Rutinsiz kesinlikle olmaz. Yani sizin hiçbir rutininiz yokken, akşam kaçta uyuyacağınız belli değilken, sabah kaçta kalkacağınız belli değilken, işte ne zaman spora gidiyorsunuz, gidiyor musunuz, gitmiyor musunuz? Ya da işte saat kaç, yemek yediniz mi, yemediniz mi? Bunların hiçbiri belli değilken, belli bir rutin, belli bir düzen hayatta yokken, oturtulmamışken böyle vücutlara sahip olmak ya da sahip bulunsa bile bunu korumak çok zor arkadaşlar. Bu kızların hepsinin birer rutini var ve bütün rutinlerini çok iyi biliyorum. Rutinlerine de geçeceğiz arkadaşlar. Bu kızların rutinlerinin ne olduğunu da size anlatacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar dedik ki bu kızların yağ oranları düşük diye. Bu yağ oranı kendiliğinden düşük olmuyor maalesef. Özellikle de arkadaşlar gerçekten hepimiz çok iyi biliyoruz ki istediği her şeyi yiyip hiç hareket etmeyen insanlarda maalesef yağ oranı düşük olmuyor. Bu insanlar, bu kızlar arkadaşlar çok hareketliler. Dediğim gibi çoğunu takip ediyorum. Bütün hepsi düzenli kardiyo yapıyor arkadaşlar. Yağ oranını düşürmenin size söylemiştim zaten üç yolu var. Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi zaten beslenme. Bu kızlar nasıl besleniyorlar onu anlatacağım şimdi. Bir diğeri spor arkadaşlar. Hatta bir diğeri derken ikisi de spor. Bir tanesi kardiyo, Diğeri de direnç antrenmanı. Haftada dört gün ya da beş gün kardiyo yapılması gerekiyor. Haftada iki üç günde direnç antrenmanı yapılması gerekiyor. Arkadaşlar böyle vücuda sahip olabilmek istiyorsanız. Bu kızlar kardiyoyu asla atlamıyor arkadaşlar. Ama her şeyden önemlisi sürekli yürüyorlar. Her gün yürüyorlar. sekiz dokuz bin adımları, on bin, on bir bin adımları bu kızların günlük var. Ben gerçekten arkadaşlar pandemiden çıktıktan sonra özellikle hem pandeminin verdiği hareketsizlik hem o anki işimin getirdiği hareketsizlikle hareketsiz yani kısaca bir hayat yaşıyordum ve vücudumdaki yağ oranım gerçekten çok yüksekti kilo aldığım dönemlerde ve bu olayı araştırıp bu kızları araştırdığımda çok şaşırmıştım. Her gün yürüyor arkadaşlar bu kızlar ve belli bir rutinleri var. Her gün arkadaşlar sabah düzenli olarak uyanır uyanmaz yürüyüşe çıkıyorlar. Bu arada yürüyüşte kendinizi paralamanıza gerçekten gerek yok. Tabii tempolu yürüyün, ben her zaman söylüyorum. Yağ yakmak istiyorsak tempolu olmamız gerekiyor. Paytak paytak yürümemek gerekiyor. Bu kızlar da arkadaşlar böyle belli bir tempo oturtmuşlar. Yürüyorlar. Hepsini takip ediyorum ve ben gerçekten çok gaza geliyordum böyle. O yüzden de böyle içerikleri çok sık takip ederim. Çok yürüyorlar arkadaşlar. O yüzden kural bir diyorum size. Gerçekten bu benim de yaptığım bir şey. Her videomda yürümenin öneminden bahsediyorum. Hatta sırf bunun için yürüyemeyeceğim zamanlarda da yürüyebileyim diye eve koşu bandı aldığımı da söylemiştim size. Bol bol yürümek bu vücut tipi için çok çok iyi bir başlangıç arkadaşlar. Günde sekiz bin dokuz bin adım mükemmel. Şimdi dedim ki bu kızların yağ oranı düşük fakat skinny fat değiller. Yani kas oranı da yüksek. İşte dediğim diğer bir şeye geliyor arkadaşlar. O da kardiyo haricinde direnç antrenmanı yapmak. Dediğim gibi ben bu kızları her yerden takip ediyorum. Çoğu spor programlarını işte TikTok'ta paylaşıyor ya da Instagram'da Reels olarak paylaşıyor. Hepsinin bir direnç antrenmanı var arkadaşlar. Yani yürümeyi, kardiyoyu direnç antrenmanıyla bir tutmuyorlar. Ben genelde Instagram'da soru cevap açtığımda şu soruyla çok sık karşılaşıyorum arkadaşlar. İşte gün içerisinde yürüyoruz, tekrar spor yapmamıza gerek var mı? Ya da işte bugün sekiz bin adım attım, ekstra bir de direnç antrenmanı yapmama gerek var mı? Bu soruyla inanılmaz karşılaşıyorum. Öncelikle bu ikisi aynı şey değil. Yürümek, kardiyo yapmak direnç antrenmanıyla aynı şey değil. Ben spor yaptığım günler bana aynı zamanda şu da çok soruluyor. Mesela ben yürüyüşümü paylaşıyorum, bir de direnç antrenmanımı paylaşıyorum. İkisini aynı gün mü yaptın diyorlar bana. Böyle soruyorlar, şaşırıyorlar çünkü. Evet, ikisini aynı gün yaptım çünkü ikisi aynı şey değil. O yüzden mesela bu kızlar ne yapıyor? Sabah gidiyorlar, yürüyorlar, eve geliyorlar, duş alıyorlar, kahvaltı falan yapıyorlar. Birkaç saat sonra da direnç antrenmanı yapıyorlar. Yani yürümek sizin bu kilo verme maceranızdaki bambaşka bir şey. Bir rutin. Öğlen yapmanız gereken, akşam, sabah yapmanız gereken bir rutin. Direnç antrenmanı da bambaşka bir şey. İkisi aynı gün olabilir. Farklı gün de olabilir. Hiç fark etmez. Sadece haftada dört beş gün yürüdüğünüzden emin olun. Haftada iki üç günde direnç antrenmanı yaptığınızdan emin olun. Bu ikisini birlikte bir hafta içerisinde uygularsanız zaten bu kızların spor rutininden yapmış olursunuz. Direnç antrenmanı çok önemli diyorum çünkü kas kaybı yaşarsınız. Yani sürekli yürümek evet vücudunuzdaki yağları yakar ama size kas kazandırmaz. Hatta sürekli kardiyo yaparsanız kas kaybı yaşarsınız bir noktadan sonra. Ondan sonra skinny fat olursunuz. Yani ne kadar kilo verirseniz verin arkadaşlar hala göbekli durursunuz.
Hala sanki kiloluymuşsunuz gibi durursunuz. İşte böyle durmamak için, kas kaybı yaşamamak için direnç antrenmanını da birlikte yapmanız gerekiyor ki kardiyoyla bu kızlar gibi arkadaşlar gerçekten incecik, dümdüz, göbeksiz, yağsız ama aynı zamanda kaslı, fit yani diyeyim. Yani kas oranınızı bu yüzden korumanız gerekiyor. Direnç antrenmanı yapmanız gerekiyor. Direnç antrenmanları nedir derseniz de fitness, crossfit, pilates, yoga, bunlar birer direnç antrenmanı arkadaşlar. Yani kendinizi zorladığınız, kaslarınızı zorladığınız her antrenman bu vücut ağırlığınızla da olabilir, bir pilates topuyla da olabilir, pilates lastikleriyle de olabilir ya da dumbbell'larla, ağırlıklarla olabilir. Hiç fark etmez. Hepsinde arkadaşlar yaptığınız hareketlerde vücudunuza bir direnç uyguluyorsunuz. İşte bunlar direnç antrenmanı arkadaşlar. Haftada iki üç gün bu kızlar mutlaka yapıyor. Şimdi dedik ki yağ oranları düşük, kas oranları yüksek. Bunu sadece sporla mı yapıyorlar? Hayır. Beslenme çok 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 önemli. Bu kızların arkadaşlar çoğu düşük karbonhidrat besleniyor. Şaşırmamışsınızdır benim geçen haftaki son videomu izlediyseniz eğer. İzlemediyseniz de eğer düşük karbonhidrat diyeti nedir, nasıl yapılır? Ondan bahsettim, hemen sağ üst köşeye bırakayım linkini, izleyebilirsiniz. Ben de zaten iki ayda on iki kilo verirken ki o iki aylık dönemimde düşük karbonhidrat beslendim. Aslına bakarsanız hala düşük karbonhidrat besleniyorum. Bu kızlar da arkadaşlar işte sürekli TikTok'ta, orada burada her yerde, bütün sosyal medyalarda bugün ne yedim videoları çekiyorlar. Yedikleri yemeklere yani öğünlere bakarsak eğer genelde arkadaşlar çoğu düşük karbonhidrat ve karbonhidrat alacaklarsa eğer kompleks karbonhidrat tercih ediyorlar. Yani beyaz ekmek değil de tam buğday ekmeği yiyorlar genelde ya da normal makarna değil tam buğday makarna yiyorlar gibi. Bir de fark ettiğim kadarıyla, bunları fark ettikten sonra zaten kendi hayatımı uygulamamla birlikte benim de fiziğim çok değişmişti. Daha önceden de bunu söylemiştim size ama alacakları bu tarz kompleks karbonhidratları daha çok sabah ve öğle zamanlarına bırakıyorlar. Çünkü gün içerisinde zaten ettikleri hareketlerle, yaptıkları sporlarla yakabiliyorlar. O yüzden akşam daha hareketsiz olacakları zaman diliminde yemek yerine arkadaşlar sabah kahvaltılarında ya da işte öğle yemeklerinde falan daha çok karbonhidratlı besleniyorlar. Akşam yemeklerinde de daha çok sebze ağırlıklı besleniyorlar ve protein. Arkadaşlar bu kızların gerçekten her öğününde protein var. Her sabah yumurtaları var. Her sabah işte humusları var. Akşam mutlaka bir baklagil yemekleri var, balıkları var, etleri, tavukları var. Protein çok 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 önemli. Bu kızlar arkadaşlar bu şekilde kaslarını koruyorlar. Dediğim gibi kaslarını kaybetmemeli ve skinny fat olmamaları için. Ayrıca gerçekten bu kızlar aç değiller arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir fotoğraflarına bakarsanız bu kızlar kesin hiçbir şey yemiyordur, işte ben de hiçbir şey yemeyeyim, bu kızlar gibi olayım diye düşünüyorsanız büyük yanlış düşünüyorsunuz. Bu kızların arkadaşlar yedikleri yemekleri, tabakları görseniz sürekli story falan atıyorlar. Ben storylerinde de görüyorum. Koca koca tabaklar yiyorlar arkadaşlar. Hiçbir şekilde aç değiller. Yani almaları gereken günlük makroları, günlük kaloriyi mutlaka alıyorlar arkadaşlar. Çünkü Açlık size aslında kilo verdirmez. Yani aç kalarak kilo verirsiniz ama işte belki bir bir hafta, belki bir on gün, aa dersiniz, aynaya bakarsınız ne kadar güzel kilo vermişim. Fakat o sürdürülebilir bir şey değil. Yani aç kalarak, açlık sınırında düşük kalorili beslenerek verdiğiniz kilo kalıcı olmaz arkadaşlar, sürdürülebilir olmaz. Zaten bir noktada o olayı bıraktığınız zaman fazlasıyla o kiloları geri alırsınız. Bu kızlara bakarsanız eğer bu kızlar değişmiyor. Ben bu kızları yani arkadaşlar seneler seneler önce takip etmeye başladım. Hala aynılar, değişmiyorlar yani kızlar. Çünkü bir düzenleri var, bir rutinleri var ve oturttukları şey sürdürülebilir. Sürdürülebilir olduğu için zaten siz de muhtemelen bu kızlardan herhangi birini takip ediyorsanız ya da böyle kızlardan diyorsunuzdur yani içinizde mutlaka düşünüyorsunuzdur. Hiç değişmiyorlar. Çünkü beslenmeleri, spor programları yine aynı şekilde oldukça sürdürülebilir. Bir de şunu söyleyeceğim size. Açlık zaten size kilo verdirmez demiştim. Aynı zamanda metabolizmanızı yavaşlatır arkadaşlar. Yani günde bin kalorinin altında ne bileyim işte yedi yüz sekiz yüzlü kalorilerle beslenenler ya da tek öğün olup bir de üstüne çok çok düşük kaloriyle beslenen insanlar arkadaşlar metabolizmaları genelde çok çok yavaş olur. Yavaş bir metabolizma da size kilo verdirmez. Hatta aksine size kilo aldırır. Bu nedenle arkadaşlar almamız gereken kalorilere de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kızlar gerçekten çok dikkat ediyorlar. Yani almaları gereken kaloriyi, almaları gereken makroları kesin alıyorlar. Eğer almamız gereken kalori ne, makro ne, nasıl hesaplarız, nasıl buluruz derseniz de yine sağ üst köşeye kalori hesaplama videomun linkini bırakayım. O videoya giderek onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Siz de kendi kalorilerinizi bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Günde ne kadar kalori almanız gerekiyor, ne kadar işte neyden ne kadar almanız gerekiyor daha doğrusu karbonhidrat, protein olsun. Onu izleyerek bunu siz de hesaplayabilirsiniz. Şimdi bir diğerine hemen gelelim arkadaşlar. Demiştim ki ince uzun kaslara sahip bu kızların hepsi ve hepsi birbirinin aynısı gibi. Çünkü arkadaşlar genelde hepsinin yaptığı spor rutini birbirine benziyor. Şimdi hemen kendi bacağımın da fotoğrafını bırakayım. Bakın bu benim before halindeki bacağımken bu benim after'daki bacağım. Ne kadar arkadaşlar kaslarımı ince uzun kas yapısına çevirmişim. Çünkü antrenman tipimi yani spor programımı da değiştirmiştim. Ve gerçekten ne kadar ince ve uzun duruyorum. Sanki şu kızla şu kız ikisi de benim ama <laughs> sanki ikisi farklı kızlarmış gibi onu geçiyorum ama sanki ikisi farklı boylarda kızlarmış gibi. Şimdi arkadaşlar tonlu vücuda sahip bu kızlar genelde spor programlarında yüksek ağırlık kullanmazlar. Daha önceki videolarımdan birinde de bundan detaylı olarak bahsetmiştim aslında. Çünkü yüksek ağırlık kullanmak vücudunuzu birazcık daha hacimli yapabilir. Hemen şuraya örneğini bırakayım. Bu arada bu vücut tipini seven, bu vücut tipi için spor salonuna giden bir sürü insan var. Yani bizim buradaki olayımız, bu videodaki olayımız yani bu kötü bunu yapmayın, o iyi onu yapın değil. Kim ne istiyorsa, nasıl bir vücuda sahip olmak istiyorsa zaten herkes beğendiğini yapsın. Ben sadece size tonlu vücudu anlatıyorum. Çünkü bu vücut tipini beğenen de çok fazla insan var. Bu vücut tipinde arkadaşlar görüyorsunuz ki yine yağ oranı düşük fakat kas oranı oldukça yüksek. Hatta hacim olarak da oldukça büyük. Mesela bacaklara bakarsanız eğer hemen buraya bunu bırakalım. Buraya da tonlu vücuda sahip birini bırakayım. Gerçekten aradaki farka bakarsanız bu antrenmanla çalışan, yani yüksek ağırlıklarla çalışan, yüksek dumbbell'larla çalışan, nasıl diyeyim muhtemelen görüyorsunuzdur Instagram'da falan da spor salonuna gidip işte elli kilo, altmış, yetmiş kiloyla deadlift yapan, squat yapan genelde kızlarda arkadaşlar bacaklar birazcık daha hacim alıyor.
Ve hacim aldığı için de daha kalınlaşıyor haliyle. Yani şu görünüm oluşuyor. Bu görünümü seven insanlar genelde böyle çalışıyorlar ama tonlu vücuda sahip kızlar genelde bu görünümü pek sevmezler. Yani bundan pek hoşlanmadıkları için kendileri yüksek ağırlık kullanmazlar arkadaşlar. Genelde ya vücut ağırlığıyla çalışırlar. Yani squat yapacaklarsa ağırlıksız yaparlar ya da gerçekten düşük kilolu dumbbell'lar alırlar. Mesela işte iki buçuk kilo bir eline, iki buçuk kilo diğer eline. Totalde işte beş kilo ya da bir buçuk birine, bir buçuk birine diye. Daha düşük ağırlıklar kullanırlar ya da direnç bandı kullanırlar. Vücut ağırlıklarıyla ya da işte az önce size saydığım şeylerle yaptıkları zaman da genelde tekrar sayısını biraz fazla tutarlar. Aynı zamanda yoga ve pilates arkadaşlar gerçekten sizin boyunuzu uzatmaz. Fakat gerçekten boyunuzu uzatmış gibi gösterir. Yani kaslarınızı birazcık daha böyle çekip uzatıyormuş gibi yapar yani. O yüzden spor programları ne olursa olsun mutlaka haftada bir ya da iki tonlu vücuda sahip olan bu kızlar arkadaşlar ya pilates ya da yoga, bunlardan bir tanesini mutlaka yapıyorlar. Ayrıca stretching yapmayı da ihmal etmiyorlar. YouTube'da bunların hepsini bulabilirsiniz. Seviyeniz ne olursa olsun. Mesela başlangıç seviyesi yoga dersi. Bunu Türkçe de yazın, İngilizce de yazın. Ya da stretching, esneme hareketleri. Genelde sabah uyanır uyanmaz tonlu vücuda sahip kızlar arkadaşlar şöyle bir on dakikalık esneme rutinleri vardır. İşte sabah yogası. Vücutlarını bol bol esnetirler arkadaşlar ve kasları gerçekten oldukça esnek ve oldukça uzunmuş gibi durur. Yani siz de hayatınıza böyle bir spor programı katarsanız eğer haftada mesela az önce size söyledim. Diyelim dört beş gün kardiyo yapıyorsunuz. iki üç günde direnç antrenmanı yapıyorsunuz. Diyelim direnç antrenmanlarından da pilates yapıyorsunuz. Örneğin haftanın bir günü de yoga yapın. Bilmiyorsanız bile başlangıç seviyesi yazın. Bakın yani bulun. YouTube'da bir sürü video var arkadaşlar. Aynı zamanda mesela haftada bir gün, diyelim bir hafta haftada bir gün yoga yaptınız. Diğer haftada haftada bir gün stretching yani esneme yapın. Vücudunuzun gerçekten ne kadar değiştiğine inanamayacaksınız. Ben bu programdan hiç şaşmıyorum. Mutlaka kardiyomu yapıyorum. Mutlaka yürüyüşümü yapıyorum. Mutlaka direnç antrenmanımı yapıyorum. Ama pilatesle ben mesela bu tonlu vücut sürecinde tanıştım. Çok çok sevdim. Yogada hala çok iyi değilim. Yani çok fazla yapmıyorum ama haftada bir dediğim gibi yine işte kas kütlemi korumak için, hatta arttırmak için, aynı zamanda esneklik kazanabilmek için, kaslarımın daha da böyle uzun görünmesini istediğim için yoga da yapıyorum haftada bir. Bazen yoga, bazen pilates, bazen stretching değişiyor. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız bekliyorum arkadaşlar. Instagram'a da gelin çünkü Instagram'da genelde yaptığım sporları hep paylaşıyorum. Story falan da atıyorum. O yüzden gelin Instagram'a da. Bu kızların da dediğim gibi arkadaşlar ince uzun kaslara sahip olmalarının sırrı bu. Bir diğer arkadaşlar rutinsiz olmaz. Bu kızların hepsinin az önce de söylediğim gibi bir rutinleri var. Yani ben spor yapayım ama üç gün yapayım, üç ay yapmayayım. Ya da sağlıklı besleneyim ama bir ay besleneyim, dört ay beslenmeyeyim. Siz de çok iyi biliyorsunuz ki böyle bir rutinle maalesef tonlu vücut tutturulmuyor. Yani yapılsa bile çok kolay kaybediliyor. Bu kızların hepsinin bir rutini var arkadaşlar. Eğer eskaza denk geldiyseniz mutlaka her sabah aynı saatte yürüyüşe çıktıklarını görebilirsiniz. Hepsinin arkadaşlar bir ajandaları vardır. Zaten işte bu günü planlama ajandaları, günlükleri falan biliyorsunuz ki TikTok'ta falan çok patladı. E boşuna patlamadı tabii bu ajandalar, Günlükler. Bu kızlar arkadaşlar çok kullanır. Ajanda, günlük. Sabah uyanır uyanmaz o gün içerisinde ne yapacaklarını yazar ve planlarlar. Bunu ben de yapıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü planlı olmak size bir sonraki adımınızın ne olacağını hatırlatıyor. Belki biliyorsunuz spor yapacaksınız ama kaçta yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ve bir bakıyorsunuz işte saat üç olmuş, işte yemek hazır değil ya da ben arkadaşımla buluşacaktım falan filan. Yani işler karışır ve bir bakarsınız akşam spor yapmamışsınız. Ya da yemeğinizi planlamak çok önemlidir ama akşam beş olur, altı olur, o kadar acıkırsınız ki bir bakarsınız dolapta yemek yapacak hiçbir şey yok. Halbuki eğer sabah uyanır uyanmaz bu planlamayı yapsaydınız, bu akşam ne yemek yapabilirim, şunu şunu yapabilirim diye ajandanıza not alsaydınız eğer evde o malzeme var mı yok mu mutlaka bakardınız ve haberiniz olurdu. Yani bunu artırabilirsiniz. Spor olur, yemek olur, artık her ne olursa olsun. Bu kızlar arkadaşlar çok planlılar, rutinlerine çok bağlılar. Mutlaka dediğim gibi bir ajanda falan kullanıyorlar. O yüzden eğer siz de böyle bir tonlu vücuda sahip olmak istiyorsanız, böyle bir hayata giriş yapmak istiyorsanız bence hemen bir ajanda edinin ve ajandayla rutinlerinizi siz de oturtabilirsiniz arkadaşlar. Bu kızların yaptığı gibi. Bir diğer arkadaşlar, bu kızlar gerçekten ne kadar kalabalık yaşarlarsa yaşasınlar ya da ne kadar zengin olurlarsa olsunlar genelde yemeklerini kendileri yapıyorlar. Kendi yemeğinizi kendinizin yapmanızın gerçekten beslenme konusunda büyük bir adım olduğunu söylemiştim. Çünkü dışarıdan aldığınız yemek sağlıklı bile olsa en nihayetinde içinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yani sağlıklı bir yemek, köfte, çok atıyorum, köfte aldınız ama siz evde o köfteyi fırında çok daha az yağlı yapabilirdiniz ya da yağlı yapardınız ama zeytinyağıyla güzel bir köfte yapabilirdiniz. Fakat dışarıda o köfte kim bilir ne yağıyla pişiyor. Hani köfte evet güzel bir protein kaynağı ama onun pişirilme yöntemi bile dışarıda sağlıksızlaştırabiliyor o köfteyi. O yüzden evde yemek yapmak gerçekten sağlıklı beslenmenin ilk adımlarından bir tanesi. Ben bu kızları takip ediyorum. Bu kızların içinde dediğim gibi yani gerçekten çok zengin olanlar da var. Yani muhtemelen günün her öğününü dışarıda yiyebilir bu kızlar ya da günün her öğününü dışarıdan sipariş edebilirler. Fakat gerçekten sipariş ettikleri tek şey malzemeler oluyor. Bol bol işte avokado, sebze ya da markete gidiyorlar. Markete gittikleri anı çekiyorlar falan sürekli. Ben de ilham alıyorum ayrıca. Ve sürekli video çekiyorlar yemek yaparken. Tariflerini paylaşıyorlar. Kendi yemeklerini devamlı kendileri yapıyorlar arkadaşlar. İşe gidenler de bunu yapıyor. Sadece influencer olanlar da bunu yapıyor. Bazı işe giden hesapları da takip ediyorum çünkü. İşten gelir gelmez hemen hızlıca pratik yemek tariflerini veriyorlar. İşte sağlıklı ve pratik neler hazırlayabiliyorum. Ya da kimisi işe gidiyor, bu nedenle biraz çoklu yemek yapıyor. Mesela pazar günü ve çarşamba günleri biraz toplu yemek yapıp kaplara koyuyor arkadaşlar ve hafta içi onları çıkarıp ısıtıp ısıtıp yediğini söylüyor. Ve bu yemek planlamalarını, sağlıklı beslenmeyi yani nasıl yaptıklarını falan anlatıyorlar. Yani kimileri de böyle. Ama ortak bir noktaları var ki genelde çoğu arkadaşlar kendi yemeklerini kendileri hazırlıyor. Bir diğeri arkadaşlar ve bu listede belki de en önemlilerinden bir tanesi seksene yirmi kuralını uyguluyor arkadaşlar. Bu kızların neredeyse çoğu, hatta neredeyse tamamı. Nedir seksene yirmi kuralı? Arkadaşlar seksene yirmi kuralı şöyle söylüyor. Yediklerinizin yüzde sekseni besleyici ve sağlıklı şeylerden oluştuktan sonra yüzde yirmi istediğiniz şeyi yiyebilirsiniz. seksene yirmi kuralı bu. Yani siz uyandınız, sabah kahvaltınızdan öğle yemeğinize, akşam yemeğinize kadar yüzde seksen oldukça sağlıklı ve oldukça besleyici beslendiniz. seksene yirmi kuralı diyor ki yüzde yirmilik kısımda bir porsiyon olacak şekilde, tabii ki abartmadan, yani yüzde yirminin dışına çıkmadan istediğiniz şeyi yiyin. Nedir bu? Çikolata mı? Bir kare, belki iki kare çikolatanızdan yiyin diyor. Bu kızlar arkadaşlar genelde bunu uyguluyorlar. Ben kendilerini dediğim gibi hep takip ettiğim için pasta yediklerini de görüyorum, pizza yediklerini de görüyorum, şarap içtiklerini de görüyorum, çikolata yediklerini de görüyorum. Ama hiçbirinin böyle gömülüp tamamını yediğini görmedim. Genelde hep böyle kare kare, işte kahvenin yanına iki kare çikolata koymuş. Ya da bir tane muffin yiyor sadece kahvenin yanında. Ama o gününü paylaştıktan sonra diğer öğünlerinin neredeyse tamamının sağlıklı olduğunu görüyorum. Size şöyle bir örnek vereceğim kendimden. Benim en sevdiğim ve karşı koyamadığım gerçekten tek atıştırmalık, tek abur cubur arkadaşlar cipstir. İngiltere'de böyle satılan çok fazla cips var. Türkiye'de var mı bilmiyorum şu an. Yani yoktu normalde ama böyle derken şöyle şunu kastediyorum. İçerisinde böyle paketler var küçük küçük. Yani diğer cipslerden de satılıyor da bunlardan da satılıyor ve ben genelde alacaksam böyle alıyorum cipsi. Çünkü arkadaşlar ben yiyeceğim zaman sadece bunlardan bir tanesini yiyorum. Diyelim bu akşam dizimi izleyeceğim. Açıyorum bir bölüm arkadaşlar. Alıyorum elime bunu. Oturup yani şu cipsin, şu bütün bir cipsin tamamını yemek yerine şunu yiyorum arkadaşlar ve bitiyor benim için. Gerçekten arkadaşlar bunu açıp böyle minik minik ısıra ısıra oyalana oyalana yediğimde bu bittiğinde gidip elimi yıkıyorum ve gerçekten benim için bitmiş oluyor aslında. Çünkü canım cips istiyor. Yani ben bunu da yesem, bunun tamamını da yesem aslında cips yemiş olacağım. Bunun tamamını da yesem cips yemiş olacağım. Yani bana yetecek. Bunu yedikten sonra da bana yetecek. Almam gereken tadı almış olacağım. Bunun tamamını yedikten sonra da. O yüzden arkadaşlar sadece bunu yiyorum ve diğer öğünlerimin tamamı kahvaltım, öğle yemeğim, yiyeceksem eğer atıştırmalıklarım, her şeyim full besleyici, full sağlıklı olduktan sonra akşam dizimi izlerken bunu yiyorum mesela. İşte seksene yirmi kuralı arkadaşlar size bunu yapabilirsiniz diyor. Fakat şöyle bir şey var ki tabii ki iki kare çikolata yiyebilirsiniz diyor mesela. Yani tutup da işte şöyle büyük bir çikolataysa eğer bu çikolatanın tamamını bitirmek, siz de tahmin edersiniz ki sizi yüzde yirmiden çok daha dışarı çıkarır. Yani seksene yirmi kuralı olmaz bu. Çünkü sizin yirmilik kısmınız kırk elli falan olur. Hatta altmış yetmiş falan olur yani o çikolatanın tamamını bitirirseniz. Ya da ben bu cips paketinin dediğim gibi size bütün boyunu tamamını, yani içerisinde beş küçük paketten oluşuyor. Bir oturuşta beşini birden yersem tabii ki seksene yirmi kuralı olmaz arkadaşlar. Çünkü yirminin çok fazla dışına çıkmış olurum bunları yiyerek. seksene yirmi kuralı böyle bir kural ve bu kızların tamamı bu kuralı benimsiyor. Bana sorarsanız ben seksene yirmi kuralını gerçekten seviyorum arkadaşlar. Çünkü sürdürülebilir buluyorum. Benim için mesela en sevdiğim atıştırmalık cips. Sizin için çikolatadır, bazılarınız için dondurmadır, hiç fark etmez. Şimdi bunları hayatımızdan daha önce de söylemiştim.
Yok edemeyiz, çıkaramayız. Tadını almışız bir kere, hafızamızdan tadını da silemeyiz. Yani ben cips istiyorum, siz dondurma istiyorsunuz. O yüzden bunlar bizim için yok olmayacak tabii ki arkadaşlar. Çünkü bunları hayatımızdan komple çıkardığımız bir diyet sürdürülebilir olmaz. Bir noktada patlak verir ve bir noktada oturup bu cipslerin tamamını ya da dondurma kaselerinin içerisine gömülü bulursunuz kendinizi. Ve dediğim gibi o zaman da kilolar gidiyor fakat fazlasıyla geri geliyor. Sürdürülebilir olmuyor işte. Az önce de söyledim ya, bu kızlar senelerdir belki de hep aynı kiloda, hep aynı formda. Çünkü bir şeyleri bozmuyorlar. Yeme atakları, yeme krizleri geçirmiyorlar. Çünkü yemek istedikleri bir cipsse eğer küçük bir paket cips açıp yiyorlar. Yani yüzde yirmiliği geçmiyorlar. Bu kuralı bozmuyorlar. O yüzden ben de seksene yirmi kuralını seviyorum açıkçası. Yasaklar gerçekten insanın bir şeyi sürdürülebilir yapmasını engelliyor. Böylece hem şu da var, mesela her şeye saldırmıyorsunuz yani. Bu cipsi yedikten sonra durmayı biliyorsunuz. Belki canınız çikolata da istiyor ama o an onu yemiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki çikolatayı da yarın yerim. Yani iki kare çikolata. Dediğim gibi şimdi bir paket cips yiyeyim, iki kare de üstüne çikolata yiyeyim falan filan deyince bu yirmilikten dışarı çıkıyor. Ama o noktada da kendinizi tutabiliyorsunuz. Yani bugün bu cipsi yiyorum, yarın, yarından sonra da iki kare çikolatamı yerim diyorsunuz. Onu yiyebileceğinizi nasılsa bildiğiniz için arkadaşlar beyniniz sizi kitlemiyor. Yani yemelisin, hemen şimdiye saldır falan diye size böyle şeyler söylemiyor yani. O yüzden de açıkçası bence çok daha sürdürülebilir. Dediğim gibi tonlu vücuda sahip bu kızların da neredeyse çoğunun uyguladığı kural bu. Bir diğeri de arkadaşlar tabii ki bol su içmek. Bol su içmek sizi o an şişiriyor olabilir ama o şişkinliğin kalıcı olduğunu sanmayın arkadaşlar. Bol su içmek kilo vermenin anahtarlarından bir tanesi ve o Stanley'in beyaz termosları da TikTok'ta, Pinterest'te boşuna meşhur olmadı arkadaşlar. <laughs> Bu kızlar yine, yani tonlu vücuda sahip kızlar yine bol su içerler. Yürüyüşlerinde mutlaka ellerinde termosları vardır. Spor yaparken mutlaka termosları yanındadır ya da işte otururken, bilgisayarda takılırken falan mutlaka görmüşsünüzdür fotoğraflarını. Ellerinde mutlaka termosları vardır. Çünkü su çok önemli. O yüzden bol su içmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten kilo vermek istiyorsanız, tonlu vücuda sahip olmak istiyorsanız su anahtarlarımızdan bir tanesi. Ben size saydığım her şeyi yaptım arkadaşlar ve yüzde yüz sonuç aldım zaten. Ekrana kendimin de before after fotoğraflarımı koydum. Gerçekten bu vücut tipini isteyen biri olarak ben de iyi ki araştırmışım, iyi ki öğrenmişim diyorum ve umarım sizin için de yararlı olmuştur. Sorularınız varsa aşağı yazmayı unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz ki hepsine teker teker cevap yazıyorum. Videomu beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna, yani like tuşuna basmayı da unutmayın. Ve tabii ki kanalımda böyle videoların daha sık olmasını istiyorsanız ve kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı da unutmayın kanalıma. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Bay bay.